Evet, ablaya yardım edeceğiz. Motorumuz şurada kalsın. Önemli değil abla. Yukarıdan döndürüp getireyim mi arabayı sana? Tamam tamam. Dur bir dakika lan.
A few moments later.
Evet. Ablamıza yardım edelim şimdi. Bir dakika. Şuradan bir yerden döndürsek iyi olacak ablaya da. Şöyle yapalım. Lan kamera varmış burada. Allah Allah Allah. Güzel döndürdük. Ulan bunu da alçak yapmışlar şeyini. Biraz fazla uğraştık sanki ya. Çok dar alan çünkü. Ablamıza yardımcı olmakta fayda var. Evet, şuradan şöyle yavaştan yavaştan gidelim. Geldim ablam, geldim. Buyur abla. <laughs> Önemli değil abla. İyi günler, dikkat et kendine. Rica ederim. <laughs> Bu olay da burada son bulmuştur. Ulan araba gibi tuhaf hissettim kendimi. Abla telefonum kaldı ya. <laughs> Şurada. Benim benim şu. <laughs> İyi günler. Ulan telefonu unuttuk ki. <laughs> Kafa kalmadı ki. <laughs> Bu arada kamera açık değildi az önce. Abla dedi ki yani benim ben de, de arabayı nereden döndürebilirim? Yukarıdan da çok uzuyordu yol. Hani döneceği yer aslında biraz bir iki sokak altı. Dedim abla dedim, ondan sonra dedi ki bana yardımcı olabilir misin? Dedim tamam olur. Ver dedim, ileriden döndüreyim. Belli ki acemilik çekiyor. Merhaba, kolay gelsin. Bir numara Faruk. Faruk Ömer. O. Komple bu ya. Eyvallah. Neyse, çay içmem. O var mı? Ha, sadece bu. Tamam. İçecek falan içecek misin? Tamam, kolay gelsin. Dedim ki abla yardımcı olayım. Kültür Mahallesi'ne attı. Şaka gibi ya. Dedi ki yardımcı olur musun? Dedim abla olur. Ne demek? Bin... Ya o sürede kameramı kapatmıştım. Kayıtta da değildi. Keşke orasını da alabilseydim. Çok güzel olurdu aslında. Tam video olurdu.